Evet arkadaşlar, bir videoda da beraberiz. Bugün sizlerle Onedio'dan, onedio.com'dan testler bölümünden hangi duygusun adlı test çözeceğiz. İlk başta arkadaşlar sabah kalktığımızdaki yüz ifademiz ilk soru. Tabii ki de mutlu. Bu durumlardan hangisinde kendini daha rahat, daha mutlu hissedersin? Sevdiklerimle birlikteyken, kendi başımayken ben hep mutluyum. Sevdiklerimle birlikteyken tabii ki de. Bir de kendini en rahatsız hissettiğin durumu seçmeni istiyoruz. Yalnız bırakıldığım zaman, aşağılandığım zaman, herkes bana baktığı zaman, etrafımdakiler sinirli olduğu zaman, ciddiye alınmadığım zaman, reddedildiğim zaman. Ben ciddiye alınmadığım zaman. Yeterince sinirlendin, rahatsız oldun bizce. Peki ama bu durumlarda rahatlamak için ne yaparsın? Bir şeyler kazanırım, arkadaşımla içerim, uyurum, bir duş alırım, sevgilimle konuşurum. Uyurum yani her şeyin geçmesi için. Diyelim ki gideceğin yere geç kaldın, otobüs hala gelmedi, ne yaparsın? Arayıp geç kalacağımı haber veririm. Belediyeyi arayıp otobüsü şikayet ederim. Taksiye binerim, hiçbir şey beklesinler azıcık. Taksiye binerim. Bu seslerden hangisini dinlemek daha güzel diye sorsak sana, ben yüzmeyi çok sevdiğim için ve yüzebildiğim için kıyıya vuran dalgaların sesi diyeceğim. Sence sen gerçekten sosyal bir insan mısın? Evet. Son olarak mümkün olsa hem çok severek hem de başarılı bir şekilde yapabileceğim bir meslek seç hadi. Aa, benim sevdiğim meslek yok burada. Ben doktorluk derim. Ben eğer sen bir duygu olsan hiç kuşkusuz insanın içini ısıtan duyguların en güzellerinden umut olurdun. Umut. Umut duygusuyum ben. Alkış. Evet arkadaşlar, bir test daha yapalım. Yukarı doğru çıkalım, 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 çıkalım. Evet. Hangi dünya yıldızı futbolcu senin ruh ikizin? Mütevazi.
Bu daha güzel yeşillik alan. Üst mevkilerine ilişkin genelde çatışma halinde olurum. Sevmek zorunda değil. Yok. Onların sevgisi de nefreti de bana güç verir. Bir çizgi roman karakteri. Batman mi? Iron Man mi? Spider-Man mi? Superman mi? Deadpool mu? Flash mıydı? Neydi bunun ismi ya? Hatırlayamadım. Ben Batman olurdum. Futbolcu olduğunu hayal et. Şimdi gol sevinci nasıl olurdu? Ölü taklidi gol sevinci galiba bu. Atletik bir hareket neden yapmayayım yani? Son sorumuz, futbolda ülke başarısı sadece kupa veya kupalar mıdır? Hayır. Abi ne İbrahimovic ya? İbrahimovic çıktık arkadaşlar. Evet, videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika, 4 dakika hatta. Bir test daha çözelim. Hadi doyamadım ben de. Hangi efsanevi futbol takımına aitsin? Dünyada en çok görmek istediğim yer. İspanya. Aslında Japonya'da burada boğa falan resmi var ya, ben İspanya dedim. Sen bir teknik direktör olarak bir takımda en çok hangisine önem verirdin? İstikrarı, takım oyununa, yetenekli futbolculara, pasa, takımı silen oyunculara, kontrata, altyapıya, sisteme, iyi bir defansa. Şimdi aynen doğru. Her neyse. Ben istikrar. Ben hangisini? Altyapı ya, altyapı. Bismillah, ne oluyor? Üçüncü soru. Peki hangi mevki senin için daha önemli? Ya sağ sol açık ya da santrafor. Ben santrafor diyeceğim ya. Ne kadar seviliyorsun? Kendi 1'den 9'a kadar puanı bir en düşük olmak üzere. 5 diyeceğim. Salla. En büyük düşmanın desek. Bunların arasında düşmanım yok ama bir tane seçmem lazım. River Plate diyelim. Penaltıyı nereye kullanırım?
Panenka olmaz. 90'a vursam belki kaçabilme ihtimali de var. O yüzden ben bu diyorum. Yani tam 90 değil çünkü orası. Türk futbolundan neden soğudum? Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Kalitesiz futbol yüzünden değil. Şike ve teşvik yüzünden. Aynen. Kulüp başkanları yüzünden de değil. Seviyesiz futbol programları yüzünden de değil. Ben maçı seyrederim, sevincimi yaşarım. Yarın okul varsa uyurum yani. Yıldırım Demirören yüzünden alakası yok. Yabancı sınırlaması yüzünden onun da alakası yok. Şike ve teşvik yüzünden tabii ki de. Bir saç modeli. Ben bunu seçeceğim. Real Madrid! Oley! Real Madrid! Hala Madrid! Sana Real Madrid çıktı. Çünkü sen çıtayı hep bir adım öne koyanlardansın. Senin için mutlaka hep daha iyisi vardır. Mükemmelsin ve mükemmeliyetçisin de. Her şeyinden ödün verirsin ama hayat kalitenden asla. Haşmetlisin, otoritersin, dediğim dediğim dedik çaldığım düdüksün. O ne lan? Seni sevmeyen çoktur fakat saygı duymayan yoktur ayrıca. Son olarak sana kralcı diyorlar. Lakin kral olunca kralı tutmanın anlaşılmayacak bir tarafı yok. Hala Madrid. Bir test daha yapalım mı? Hadi bir test daha yapalım lan. Doyamadım ben. Bir test daha yapacağım. Oo, düşünmem lazım ama. Düşünmem lazım. Hangisini yapsam? Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, bir test buldum geldim ve adı da aslında hangi üniversitenin öğrencisi olmalıydın? Stresle nasıl başa çıkarsın? Tesbih çekerek, stres ve ben sadece komik, sanat, kendimi yemeğe vurarak hayır, içerek hayır, arkadaşımla dertleşerek hayır, PlayStation. Benim evimde de var, tam da şurada hatta. 4 M'de. En büyük düşmanın kim? Cicişler, Melih Gökçek, Mahsun Kırmızıgül, trafik, şans, zaman. Ben bu soruyu cevaplayayım, siz görmeyin. Geleyim.
Evet arkadaşlar, cevapladım geldim. Galiba gördünüz. Okulda öğle yemeğini nerede yiyorsun? Aziz Allah, ezan okunuyor şu an. Öğle ezanı, namazı işte. Çarşıda esnaf lokantasında öğle yemeği derken büfede bol patates içerir. Evde okula gitmem ben çünkü çimenlerde, AVM'de, yemekhanede, kantinde büyük ihtimal büfede bol patates içerir. Hangi giyim tarzı sana daha yakın? Bu arada video. Tamam, bunu da yapalım. Videoyu durdurup geleyim, birkaç tane daha soru sorayım. Bye. Evet arkadaşlar, cevapladım geldim. Son soru da hiç bilmediğim bir diziden. Hadi bunu işaretleyelim. Oo, ODTÜ Üniversitesi'nde okuyor bilmişim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü da 9:45 oldu dakika videonun. Kendinize iyi bakın. Bir videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.